Merhaba arkadaşlar, Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eşref Rüya dizisinin on birinci bölüm analizini konuşacağız. Hazırsanız, başlayalım. Bu bölümde işler iyice karışıyor. Eşref'in geçmişiyle yüzleşmeye başladığını görüyoruz. O, hem Rüya'ya hem de kendi vicdanına karşı büyük bir hesaplaşma yaşıyor. Geçtiğimiz bölümdeki ihanetin etkileri henüz bitmedi, tam tersine, yeni bölümde çok daha derin bir içsel çatışma ve dönüşüm yaşanacak gibi. Fragmandaki en dikkat çeken sahne ise Rüya'nın Eşref'e, artık kim olduğunu bilmiyorum, demesi oldu. Bu sözler, ikili arasında sadece mesafeyi değil, büyük bir kopuşu da simgeliyor. Ama Eşref'in yüzündeki pişmanlık ifadesi, onun her şeyi düzeltebilmek için mücadele edeceğinin işareti. Bu bölümde Eşref'in geçmişine dair önemli flashbackler göreceğiz. Özellikle, onun geçmişte yaptığı büyük bir hatanın, bugünlerdeki davranışlarını ve kararlarını nasıl etkilediğine tanıklık edeceğiz. Bu sahneler hem karakter derinliği katacak hem de hikayenin gidişatını etkileyecek. Rüya ise artık daha güçlü ve kararlı. Pasif bir figür olmaktan çıkıyor ve kendi doğrularının peşinden gitmeye başlıyor. Yeni bölümde onun alacağı kararlar, özellikle Eşref ile ilişkisi açısından çok kritik olacak. Belki de Eşref'i tamamen hayatından çıkarma kararı verebilir. Peki, bu aşk bitişi mi yoksa yeni bir başlangıç mı olacak? Fragmanın sonunda gördüğümüz gizemli adam ise hikayenin seyrini değiştirecek. Eşref'in geçmişinden gelen bu kişinin kim olduğu ve ne amaçla ortaya çıktığı merak konusu. Bu kişi, dizide yeni bir dönemin başlangıcını müjdeleyebilir. on birinci bölümde sadakat, pişmanlık ve yeniden doğuş temaları çok güçlü işlenecek. Eşref ile Rüya'nın ilişkisi ya tamamen kopacak ya da çok daha sağlam bir zemine oturacak. İzleyiciyi ekrana kilitleyecek o an ise, gerçeklerle yüzleşme cesaretinin sınanacağı sahneler olacak. Sizler bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Eşref geçmişiyle yüzleşip değişebilir mi? Rüya'nın vereceği karar ilişkinin kaderini nasıl etkiler? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, böylece yeni analizlerden anında haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.